Merhaba. Heyelan Duyarlılık Haritaları araç paketinin 5. Alt araç paketi olan otomatik özellik seçim metot seçim araçlarındaki 6. modülümüz RMSE yani karesel ortalama hata tabanlı istatistiksel özellik seçim metodunu inceleyeceğiz. Bu metot proje kapsamında geliştirilmiş bir metottur. Birçok içerisinde farklı algoritmik metodolojiye dayanarak sonuç üretme endeksidir. Bu metoda göre önce kullandığımız çoklu bantlı veri içerisindeki veriler sıralama algoritmalarına göre bir sıralamaya sokuluyor. Ki 10 çaprazlama geçerlilik sayısında yani 10 kere art arda rastgele sıralama algoritmalarıyla faktörlerimiz sıralanıyor. Sonra bu sıralamaya göre içeride lojistik regresyon algoritması var. Lojistik regresyon algoritmasına göre modeller üretiliyor. Şöyle 2 faktörlü veri setinden 3 faktörlü, 4 faktörlü, 5 faktörlü, 6 faktörlü veri setlerine göre her biriyle bir heyelan duyarlılık haritası üretiyoruz. Sonra bu haritaların birbiriyle olan ilişkilerini Root Mean Square Error P tablosuna bakarak ilişkilendiriyoruz. Her bir ilişkilendirme dönemi sonrasında eğer birbiriyle artık istatistiksel olarak anlamlılık bulunmadığı noktada faktör algoritma, daha doğrusu metot uygulamayı kesiyor ve optimum veri seti kümesine sahip sıralamayı buluyor. Bu metoda dair daha iyi bir açıklamayı, daha detaylı bir açıklamayı bulmak istiyorsanız proje kullanım kitapçığındaki açıklamalara bakabilirsiniz. Şimdi metodumuza geçelim. Önce çok bantlı verimizi ekliyoruz. Sıralama algoritması olarak rank correlation kalmış. Onu bırakıyoruz. Örneklem oranı 70 diyoruz. 70 örneklemle eğitilecek. Geri kalan 30'da da test edilecek. Eğitim verimizi seçiyoruz. Gene optimum faktör kümesinin ait sonuç çok bantlı verine yükleneceği yeri bizden istiyor modül. Onu da RMSE diye giriyorum. İşlem kısalığı olsun diye kopyala yapıştır yöntemiyle yazıyorum. Gene size söylemem gerekirse CSV yazıyorsa parantez içerisinde noktadan sonraki uzantı CSV, XLS, XLSX, XLSL, raster yazıyorsa da TIFF yazmanız gerekiyor. OK işlemine basarak prosesi başlatıyorum.
Proses sürecini tekrar anlatmak gerekirse, önce seçtiğimiz sıralama algoritmasına göre faktörlerimizin sıralamaları belirleniyor. En yüksek puan faktörden en düşük faktöre göre sıralandırılıyor. Sıralamaya göre ekleme usulüyle lojistik regresyon metoduyla haritalar üretiliyor. Üretilen haritaların birbirine olan ilişkilerine bakılıyor, P değerlerine bakılıyor. İlişki bittiği nokta, yani artık eklenen faktörler birbirleriyle anlamsız olduğu noktada kesiliyor. Şimdi sonuç veri verdiğinde daha detaylı olacağını umuyorum. Önce evet, 10 faktör veri setimiz 8 faktöre kadar düşmüş. Yani 8 faktör elemişiz. P değer tablosuna bakalım. Nümerik olarak değerler burada. Anlamlılık, anlamsızlık bizim için önemli. Son noktada anlamsız olduğu için kesilmiş. Sıralama sonuçları burada. Şurada kesildiği için anlamlı, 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 artık anlamsız, anlamsız model 7. Model 7, 7 faktör artı 1, yani 8 faktörlü modelde. Dikkat edin, artık RMS değeri 1. Anlamsız kılınmış ve kesilmiş. O yüzden de 8 faktörlü veri seti elde ettik. Buradaki faktör sıralamasının ne olduğunu sıralama sonuçlarına bakarak görebilirsiniz. Yani metot 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gitti. Şurası şuradaki model 1'e karşılık geliyor. Model 1 yani topografik nemlilik ve yükseklik değerini bir ara aldı. Model 2 şu üçünü aldı. Böyle gidiyor. Bu şekilde haritalar üretiliyor lojistik regresyonla ve birbirleriyle ilişkilerine bakılıyor. İlişkisinin anlamsız olduğu noktada proses son buluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu modele ait anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler dilerim.